Dünyadaki İslam devletlerini evli bir çiftin eşi gibi düşün. İsrail'i de namussuz bir adam olarak düşün. Aynı anda diyelim ki yüz İslam ülkesi var. Yüzünün birden yatak odasına bu namussuz giriyor. Oturuyor yatak odasında. Ramazan'dan Ramazan'a da evin hanımına işve ediyor. Göz kırpıyor. Adam da geliyor yatak odasına. Sen benim karıma nasıl göz kırparsın filan diye kızıyor. Sonra dönüyor arkasını gidiyor. Bak ümmetin sorması gereken soru şu. Sen nasıl Kudüs'ü vurursun değil. Sen nasıl Gazze'yi bu hale getirirsin değil. Efendim sen nasıl Ramazan'dan Ramazan'a insanlara böyle zulmedersin değil. Ulan senin orada ne işin var? Sorulması gereken soru bu. Bunu soramadığımız müddetçe var ya hiçbir şey hallolmaz. İsrail oynuyor seninle. Gelmiş yatak odana kurulmuş, ayak ayak üstüne atmış, karınla oynaşıyor. Ve sen diyorsun ki nasıl böyle bir şey yaparsın? Ya oraya niye soktun onu o zaman? Onun orada ne işi var?